Şimdi tabii gerçekten çok heyecanlandırıcı ve ben de inşallah bayram sonu gibi gidip hocamla programdan önce rica ettim. Ricamızı kabul etti, bizimle gezecek. Şimdi Hazreti İbrahim bütün dinlerin atası, bütün semavi dinlerin ve dolayısıyla Şanlıurfa gerçekten dünyanın en eski kenti diyorduk. Yani inanç turizminde, kültür turizminde müthiş değerlere sahip. Ben de turizmci olan bir kardeşiniz olarak beni daha çok heyecanlandırıyor bu süreç. Tabii biz milletvekili olarak konuşmamı isterseniz ben öncelikle şahsım adına ve milletvekili arkadaşlarım adına da bu konunun takipçisi olacağımızı sözünü veriyorum burada.
Allah razı olsun.
Yani hem buraya yapılacak, getirilecek yatırımların, yatırımlar noktasında alınacak ödemelerin, ödeneklerin arttırılması noktasında hem de bakanlıkla yapabileceğimiz bütün ilişkileri, bunun yanı sıra da özellikle tabii hocam betonlaşmadan bahsetti. Aslında en çok canımızı acıtan da bu. Bu minvalde de yerel yönetimle, belediye başkanımızla bizzat gidip görüşecek ve bu konuda betonlaşmaya asla izin verilmemesi hususunda bütün çabayı göstereceğiz.
Allah razı olsun.
Şahsım ve ben
Evet.
Teşekkür ederiz Sayın Vekilim.
buradan vekil arkadaşlarım diyorum. Çünkü milletvekili arkadaşlarımızla biz Allah'a şükürler olsun iyi bir uyum içindeyiz. Gittiğimiz her yere birlikte beraberliği, yani bunu Şanlıurfa'ya da inşallah yansıtacağız.
İnşallah.
Birlik ve beraberlik içerisinde yalnız benimle olmaz. Başta Sayın Bakanımız olmak üzere Bekir Bozdağ Bakanımızla ve diğer vekil arkadaşlarımla birlikte bu işin takipçisi olacağımızın da sözünü buradan bütün Şanlıurfalılara ve size vermek istiyorum. Şimdi tabii Urfa turizm anlamında müthiş değerlere sahip bir kent. Yıllardır da bunu söylüyoruz ve yaşıyoruz. İşte Göbekli Tepe'yle, ardından Karahantepe, Balıklı Gölümüz. Yani inanç turizmi, kültür turizmi bağlamında müthiş değerlere sahip. Hocam da ifade etti, üzeri tozlu bir elmas gibi dedi. Gerçekten yalnız Harran değil, Urfa'nın tamamı üzeri tozlu bir elmas. Bunu birinin böyle hafif dokunuşlarla temizlemesi lazım. Bu minvalde zaten Mehmet hocamızın müthiş çalışmaları var, görüyoruz.
O orada dokunmaya çalışıyor. İşte Göbekli Tepe'de ayrı bir dokunuş var. Karahantepe ayrı. Şimdi bizim tabii vekil olarak biz icra makamı değiliz ama rica makamıyız. İcra makamları bizim işte yerel yönetimler. Ama rica makamı olarak da buradan aldığımız talepleri götürüp yerinde rica edip orayı tabiri caizse bıkmadan, usanmadan istediğimizi almamız gerekiyor bizim milletvekilleri olarak. Bu minvalde hem Kültür Bakanlığı'nda hem diğer bakanlıklarda ne yapmamız gerekiyorsa ben bunun sözünü birinci bölümün sonunda da verdim. Şimdi de üstüne basa basa veriyorum. Çünkü bu şehir tarım ve turizm kenti. Tarıma bağlı sanayimiz var ama tarımda zaten belli bir yol kat edilmiş, ürünler belli, yapılacaklar belli. Daha iyi olması için tarımda da çalışacağız. Ama bizim olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi turizm. Buraya gelen konukların çoğu bir gece 1.2 gün kalıyor. Bizim buradaki konaklama sayımızı, geceleme sayımızı en az 4 güne 5 güne çıkarmamız lazım. İşte önümüze bir fırsat daha çıktı. Hazreti İbrahim'in mescidi, evi, bunu pazarlamamamız için hiçbir neden yok aslında. Hazreti İbrahim 3 semavi dinin atası. Biz buraya işte Musevileri de Hristiyanları da gelmeyin desek de gelecekler. Çünkü onlar için çok önemli. Dolayısıyla bu çalışmaların, bu kazı çalışmalarının bir an önce bitip bizim buraya misafirleri ağırlamak için çaba sarf etmemiz lazım. Bu konuda da kazı ekibine, başta Mehmet Hocama destek olmamız lazım. Biz bu desteği Allah'ın izniyle vereceğiz. Yani bakın ben kendi adıma söz veriyorum ama milletvekili arkadaşlarım adına da söz veriyorum.
Sağ olun.
Orada yerel yönetimle gidip inşallah Mahmut Başkan'la da görüşeceğiz. Ben onun bu konuda da özverili davranacağını biliyorum. Kendisiyle görüşüp istişare edip, yani burada yalnızca milletvekillerinin değil, bütün yerel yöneticilerimizin bu ekibe destek vermesi lazım. Hem bu işin bir an önce bitirilmesi,
Üniversitedeki imara vermemiş odasının yani çeşitli.
Şanlıurfa'daki bütün kurumların bu işi sahiplenmesi gerekiyor. Biz bu işi sahiplenirsek sonuca daha çabuk ulaşacağız ve bu şehre daha çok insanın gelmesine katkı sağlayacağız. Dolayısıyla bu şehrin esnafı da iş yapacak. Bakın bugün Urfa'da turizm adına maalesef ben de bu sektörün içinde olduğum için hiçbir şey göremiyorum. Ama bugün Mardin tıklım tıklım, Diyarbakır tıklım tıklım, Van tıklım tıklım. Bizim bu sorunları bir an önce çözüp bu şehre ne kadar çok kişi getirirsek, ne kadar çok turist getirirsek o kadar çok kazanacağımızı da biliyor olmamız lazım. Dolayısıyla Biz üstümüze düşeni yapacağız. Gerekli yerlere gideceğiz. Taleplerimizi de iletip sonuna kadar da bunun takipçisi olacağız. Bugün Hz. İbrahim'in evi gün yüzüne çıktı, mescidi çıktı ama yarın başka şeyler de çıkacak. Ben buna inanıyorum.
Muhakkak, muhakkak.
Yani bugün Harran dünyanın sayılı yerlerinden biri olacak.
Evet. Evet.
Fakat bizim maalesef Urfa olarak, bu benim hep bir öz eleştirim. Biz şehrimizin de farkında değiliz. Şehrimizde olan değerlerin de farkında değiliz. Biz bunların farkına vardığımız zaman kıymetini bileceğiz. Bir şeyin farkına varırsanız kıymetini biliyorsunuz. Hocam ifade etti başta. Harranlara da bu özgüveni sağlamak lazım ve bu farkındalığı oluşturmak lazım. Bunu el birliğiyle yapacağız. Nasıl ki sporda bir başarı sağlandıysa, Veysel Bey'in ifade ettiği gibi biz burada da başarıyı sağlayabiliriz. Çünkü hiç kimseden eksiğimiz yok. Aksine Şanlıurfa'nın fazlası
Fazlamız var.
Fazla.
var.
O yüzden mi acaba kıymeti bilinmiyor? Yani küçücük bir şey heykelle böyle milyonlarca turist alan ülkeler var. Bu kadar tarihi olan, bu kadar geçmişi olan, bu kadar kültür varlığı olan bir şehrin halen bu konuda bugün geri kalmasının nedenlerinden biri de acaba içindeki olduğumuz zenginlikten mi kaynaklanıyor? Yani elimizde kaybettikten sonra mı mutlaka anlayacağız ki bu değerin gerçekten bize ne kazanımlar sağlayacağını?
İnşallah kaybetmeyeceğiz. Kaybetmeden bunun farkına nasıl varılır?
İnşallah.
Bunu hep birlikte anlatacağız. Gerekirse işte televizyon programlarında ben size yürekten teşekkür ediyorum. Yani haftalardır bunu vurgulamaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla bizim de bu konuda gerekli inisiyatifleri alıp, gerekli desteği verip bu Harran'daki Hazreti İbrahim'in evini, mescidini her türlü, her alanda anlatıp gün yüzüne çıkarmak noktasında da hocamıza ve ekibine destek vermemiz lazım.
Sağ olun.
İnşallah bunu gerçekleştireceğiz ve hocamız bu kazıları bitirdikten sonra ben inanıyorum Harran'da çok daha başka şeyler çıkacak.
Yine yeni
Muhakkak.
Çünkü bilim orada, ilim orada, inanç orada ve dolayısıyla bunlarla kalmayacağız.
buluşlar çıkacak.
Buna inanıyorum. Ben emeği geçen bütün arkeologlara, başta hocamızın şahsında yürekten teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bize de düşen ne varsa hocamla iletişimde de olacağız sürekli, sizlerle de.
İnşallah.
Bizler de bu buluşa katkı sağlayacak her türlü desteği inşallah vereceğiz.
Sayın Vekilim, siz sadece Harran için değil, yani dolayısıyla sizin milletvekili olduktan sonraki kısımda hani bana göre icra, size göre icra makamı, Ben kentin turizmi açısından sizden çok umutluyum. Yani şahsınıza, yüzünüze, ekranlar yüzünde bunu söylemek istiyorum.
İnşallah.
Ben turizme vermiş olduğunuz o yıllarca birlikteki çalışmamızda turizme vermiş olduğunuz önemi biliyorum. Sadece Harran değil, Göbekli Tepe'miz var, Karahan Tepe'miz var, onlarca yani Halfeti'miz var vesaire. Tabii yerel yönetimlerin bugüne kadar bu alanlarda yeterli çalışmaları yapmadığını biz kamuoyunda belki işte yapmış olduğumuz raporlarda, yazılarda dile getirdik. İstenilen çalışma sağlanmadı ama sizin artık ister rica, ister icra dediğiniz konuda olduktan sonra artık şehrin turizmine sadece Harran'la ilgili değil, ben diğer alanlara da çok ciddi katkılarınız olacağını düşünüyorum.
Ya ben yerel yöneticilerimize de doğru anlatılsaydı belki geçmişte onların da katkı vereceğine inanıyorum. Yani biz bu saatten sonra ben belediye başkanlarımızın da özellikle büyükşehir olsun, ilçe belediye başkanlarımız olsun, her bölüm için söylüyorum. Yani bu Karahantepe içinde, Göbeklitepe içinde, Harran içinde destek vereceklerini ümit ediyorum. İnşallah kendileriyle de iletişimde olup bu desteklerin hızlanması noktasında ricada bulunacağım ben.
İnşallah. Tabii çok önemli hızlanması konusunda ama elimizde ne kadar vesaire ve değerimiz olursa olsun biz eğer ki bu insanlara bu değerlere getirebilecek ulaşım araçlarını sağlayamıyorsak orada da bir sorunla karşılaşıyoruz.
Ricada bulunacağım.
İşte Şanlıurfa'nın en büyük turizmdeki sorunlarından biri de uçuş problemleriyle ilgili.
Uçuşlar. Evet, evet.
Onlarla ilgili son bir gelişme var mı? Girişimlerde bulundunuz mu acaba?
Şöyle, inanın sahadan gelen biri olarak bu sorunların hepsinin farkındayım ve çözüm önerileri noktasında da birlikte çalıştığımız süreçte de biliyorsunuz. Hepsi belleğimizde kazılı. Bununla ilgili de bayramdan sonra inşallah gerekli görüşmeleri yapacağız. Geçtiğimiz haftalarda Sayın Valimiz burada bir toplantı gerçekleştirmişti. Ondan da bilgim var. Bunun da takipçisi olacağız. İnşallah uçuşlarla ilgili de Şanlıurfa'ya misafirlerin daha kolay gelmesi için gerekli çalışmalar da yapılacaktır. Bundan emin olabilirsiniz.
Hiç ondan şüphe yok.